Efendim tekrar merhabalar. Reklamların ardından programımız hız kesmeden kaldığı yerden devam ediyor. Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanlarından kıymetli hocamız Doktor Bahaddin Akbaş Beyefendi ile birlikteyiz. Sizlerin sorularını hocamızın ilminden istifade ederek cevaplandırmaya çalışıyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Muhterem hocam, kayınvalidenin damadına elini vermesi veya onun yanındaki tesettür durumu nasıl olmalı? Bizleri sünnet ışığında aydınlatır mısınız? Demiş izleyicimiz.
Evet, tabi akrabalık bir kan bağıyla olur. Bir de e, sıhriyet dediğimiz nikahla birlikte, evlenmeyle başlayan bir akrabalık.
Hı hı. Evet.
E, dolayısıyla kayınvalidesi kişinin ebediyen, yani hanımından, eşinden boşanmış olsa bile onun kızından evlenemeyeceği kimseler e, zümresindendir. E, ve ona elini vermesinde hiçbir sakınca yok. E, o annesi hükmündedir. Kaimi valide.
Evet. Aslı o değil mi hocam?
Tabii tabii. Kaimi.
Kayınvalide sonradan deforme edilerek bu hale gelmiş.
Tabii. Evet. E, yani yanlış kullanım şeklinde. Kaimi valide, valide yerine geçen kaim olan manasındadır. Dolayısıyla onun yanında, damadın yanında başı açık bulunabilir. Kolları açık bulunabilir. E, elini öpebilir damadı kayınvalidenin.
Hı hı.
E, onun annesi yerindedir ve evlenmesi de ebedi haramdır.
Evet. O yüzden bir problem yok.
Yok.
Muhterem hocam, tesettürlü bir kızın nişanlısının yanında başını açması uygun mudur? Nişanlısı ile mahremiyeti nasıl olmalı? Hocamızdan öğrenmek istiyoruz.
Efendim, nişanlanmak, nikahlanmak değil.
Evet.
Bunu bir kere teslim edelim. E, gençlerimiz, insanlarımız da e, bunu iyi ayırt etmeliler. Yani nişanlandım mı, sözlendim mi artık e, bir karı koca e, ilişkisine geçtik, geçebiliriz gibi bir durum söz konusu olmaz. Ne zaman ki siz evlenirsiniz, e, resmi nikah muameleniz yapılır, karı koca haline gelirsiniz, nikahlanırsınız, o zaman e, böyle bir şey e, mümkün hale gelebilir.
Hı hı.
Yani şimdi nişanlısınız. Nişanlılıkta e, gençler, e, kız veya erkek, nişanlı kız veya erkek e, halvette kalmamaya dikkat edecek.
Yani.
Yani baş başa kalmayacak. Ancak üçüncü kişinin olduğu bir ortamda e, bir arada bulunabilirler.
Hı hı.
Ve yine e, böyle bulunurlarken tesettüre de riayet etmek gerekir. Yani baş açık e, bulunmamalı.
Evet.
E, bir bayanın buluğ çağından itibaren kocası, işte abisi, kardeşi, e, babası, amcası, dayısı gibi kendisi de evlenme engeli olan kimseler dışında, mahremleri dışında kendisiyle evlenebileceği kimselerin yanında e, el, yüz ve ayakları dışında vücudunun diğer yerleri kapalı olmalı. E, açılır olursa haramdır, haram işlemiş olur, günahtır. Bundan sakınacak. Nişanlısının yanında da yine başı açık durması günahtır, haramdır.
Buna dikkat etmeli gençler. Maalesef bu nişanlılık devresi bir tanışma devresi, evresidir, faslıdır. E, bu zaman zarfında İslami adabı, örtünmeyi e, gözetmek suretiyle nişanlıların birbirleriyle konuşmaları e, mümkündür, dinen caizdir.
Hı hı.
Ama dediğimiz gibi bu tesettüre, örtünmeye riayet edecekler. Helal haram e, hudutlarına bağlı kalacaklar. Çünkü onun nikahlısı eşi değil daha. O onun tabii.
Muhterem hocam bir şey sorabilir miyim özelde? Şimdi nişanlıyken veya evlilik öncesi çiftlerin beraberce işlemiş oldukları günahlar evlenince affedilir mi?
Öyle bir şey yok. Yani biz e, nişanlı...
Burayı biraz burayı biraz ıskalıyoruz biz de o yüzden bunu sorma ihtiyacı hissettim.
Evet, evet. Tabii nikah öncesinde böyle haramları işleyelim. Ee, efendim, flört edelim.
Hı hı.
El ele tutuşalım. Dinimizin haram kıldığı şeyleri yapalım. Baş başa halvette kalalım ama nasıl olsa evleneceğiz efendim ileride. Ee, efendim buna bir senediniz yok bir kere. Zaten o dönemde haram olan şeyleri yaptığınız için günahkarsınız. Evlenince bu bir perde çekiyor diye bir şey yok. Dolayısıyla yine günahtır. Allah'a karşı af ve mağfiret dileyecekler. E, hasenat yapacaklar. Hayır işleyecekler ki bu günahları e, şüphesiz iyilikler günahları giderir ayet-i kerimesi e, fehvasınca inşallah affa e, mağfirete vesile olacak ameller, tövbe, istiğfar, Allah'a sığınma ve yine kul hakları varsa e, bunu kul haklarından da kurtulmak için, beraat için hak sahibinden de helalleşecekler.
Evet. Evet.
Buna dikkat etsinler inşallah.
İnşallah bu tarz günahlardan muhafaza olunan kullardan oluruz.
Evet, inşallah.
İnşallah. Efendim İzmir'e uzanıyoruz. Muzaffer Bey telefon attığımızda. Alo.
E, alo, selamünaleyküm.
Ve aleykümselam efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar olsun efendim. İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz. Elhamdülillah dua eder dua bekleriz efendim.
Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun inşallah.
Amin ecmain. Buyurun.
Hocama bir sorun vardı da.
Dinliyoruz efendim.
Bizim bir hastamız var, yaşlı kadın.
Hı hı.
Pek şuuru yerinde değil, yaptıklarını pek bilmiyor.
Evet.
Ee, etrafını eziyet ediyor. Affedersin, e, altını bezliyorlar. Bu bezi çıkarıp atıyor, etrafı batırıyor. Ben kendilerine bugün dedim ki, yapacağım şey bu yıl aylardan beri böyle.
Evet.
E bu anasının yani ellerini bağlasalar da böyle bir şey yapmasa, mahsuru var mı, günaha gireceğim diye korkuyor arkadaşlar.
Hay hay yöneltelim inşallah. Efendim biz de e, şifa diliyoruz, afiyet diliyoruz hastanız için. Allah'a emanet olun. Şahsınızda bütün İzmirli kardeşlerimizi selamlıyoruz. Evet muhterem hocam, zor bir durum.
Evet, Mevla sıhhat, afiyet versin, ee, geçmişler olsun. Ee, tabii olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi demiş. Koca cihan hükümdarı Kanuni Sultan Süleyman.
Bir nefes e, sıhhat, sağlıkla alabil, alıp verdiğimiz bir nefes ve verdiğimiz bir nefes, yani dünya saltanatına değişilmez.
Evet hocam.
Şimdi o yani değeri kaybetmeden de bilinmiyor maalesef.
Maalesef kaybetmeden de bilemiyoruz ama.
Peygamberimiz bizlere uyarmış. Hastalık gelmeden sağlığın kıymetini bilin. Sağlığımızın kıymetini bileceğiz, bilmeye çalışacağız inşallah. Ama hastalık da e, varsa e, o da elbette vardır. Allah'ın bir sınavıdır. Kula düşen bunun için önleyici tedbirleri almak, e, hastalandığı zaman da isyan etmemek, tedaviye bakmaktır.
Ve sabretmektir.
Mevla'dan da şifa dilemektir. Tabibe, doktora, tıbba müracaattır inşallah. E, Mevla ahir ve akıbetimizi hayır eylesin.
Amin.
Şimdi bugünün çok e, sıhhati yerinde genç, dinç olan insanı değil mi? Yarın bakıyorsunuz e, belli bir süre sonra sağlığını kaybediyor. O yaşlı annemiz de dün sağlıklıydı, gençti, e, ayağına bingindi, yürüyordu, geziyordu, neşeliydi. E, ama şimdi akli müvazenesi artık eskisi gibi değil. Belki o bunama hastalığı var veya Alzheimer var, o bilemiyoruz tam.
Hı hı.
Teşhis de koymuşlardır tabipler. E, şimdi onu isteyerek yaptığı bir şey değil o. Ama bu hasta diye biz onu tutalım, ellerini e, kelepçeleyelim, ellerini bağlayalım veya engelli özürlü diye eskiden vardı zaman zaman e, haberlerde de bizler ıttila e, ederdik, muttali olurduk. E, özürlü engelli çocuğunu işte ahırda zapt ediyor veya gizliyor insanlara.
Hı hı.
Ne kadar yanlış bir şey. E, bu da bir imtihanın, bir sınavın parçasıdır. Yani kolay bir sınav değil. Mevla kendisine şifalar versin. Yakınlarına sabırlar versin inşallah. E, bununla bir sabır imtihanı bilsinler. E, ve Mevla bizim de sabrımızı ölçüyor desin.
İnşallah.
Dolayısıyla e, onun için gerekli profesyonel bakıcı yardımıdır vesairedir. Bunları temin etmeye yönelik e, davranışlar içerisine girsinler. Bu arayışa girsinler. Yoksa onun özgürlüğünü e, efendim e, engellemeye yönelik işte elini bağlayalım da yapmasın gibi şeyler yanlıştır. Bu dinen de asla tecviz edilecek bir şey değildir.
Evet. Cenab-ı Hak Şafi ismiyle tecelli buyursun bütün hasta kullarına inşallah.
Amin.
Ee, Amine Çınar Işkın sizlere selamlarını iletmişler. Bir ablamız tarafından bize hibe edilen üç bin T L'nin faiz parası olduğunu öğrendim. Bu durumda ne yapabilirim demiş.
Bilmukabele selamlar, saygılar sunarız biz de. Efendim bir e, haram meblağ, haram tutar söz konusu ise, bu da kesin biliniyorsa, bunun bir Müslüman tarafından kullanılması doğru değil. Ancak şu var ki kişi gerçekten çok e, mübrem, zor durumdadır.
E, zor durumdaysa, başka meteliğe muhtaç ise, e, başka da bir gelir temini yok. Helal başka para da gelmiyor. Bu takdirde bunu istimali, harcaması, kullanması caiz olabilir. Yoksa e, size bir hediye veriliyor ama biliyorsunuz ki bu hediye tamamen haramdan, tamamen haramdan e, kazanılmış. Bunu da biliyorsanız ne o haram, tamamı haram olan bir ikramı almanız dinen caizdir, ne de o meblağı, parayı hediye almanız caizdir. Caiz değildir her ikisi de.
Evet.
E, ama çok mübrem, mustar durumdaysa zaten kişide bir faizden doğan bir para varsa bunu ne diyoruz biz? Sevap beklemeksizin elden çıkaracak, hayır kurumlarına veya fakir muhtaç kişilere verecek. Şayet kendileri çok fakir muhtaç iseler o zaman harcayabilirler. Ama değilse bunu iade etsinler veya fakir fukaraya versinler, hayır kurumlarına bağışlasınlar.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Efendim Batman'a uzanıyoruz. Afife Hanım telefon attığımızda. Alo.
Alo, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar efendim. Hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk, Allah razı olsun. Hocama bir sorum olacaktı.
Buyurun, hay hay.
Ee, ben bir kitapta e, ahirette hayvanların cesetlerinin yok olunacağını ancak ruhlarının baki kalacağını okumuştum. Ee, bunun e, gerçekliğini merak ediyorum. Hani doğru mudur acaba?
Yöneltelim hocamıza inşallah. Şahsınızda bütün Batman'ı selamlıyoruz efendim. Hayırlı akşamlar. Evet, ahirette hayvanların durumu ne olacak hocam?
Evet. Yani hayvanların da e, Araf'ta, Arasat'ta kalacağı e, şeklinde kanaati vardır İslam bilginlerinin e, çoğunluğunu. E, bize düşen tabi bu hayvanlar da insanların emrine verilmiş. Dünyada bir düzen tesis eden e, Rabbimizin e, yaratmış olduğu mahlukattan.
Hı hı.
Bunlara da bizler hürmet edeceğiz. Şayet insanlar bu hayvanlara eziyet ederse elbette e, o hayvanlar da yarın ruz-u mahşerde haklarını alacaklar. Mevla bir şekilde onları e, ya tekrar canlandıracak, bir şekilde e, o eziyet veren kişiden hakkını alacak bu hayvancağızlar.
Hı hı.
Bu itibarla nasıl ki dünya bize bir emanet, biz de birbirimize bir emanetsek, emanetsek, hayvanlar, bitkiler, nebatat da bunlar da bir emanettir. Dinimiz şefkat, merhamet dini. Nebi-i Muhterem Efendimiz, insanların en kerim ferdi, en mükemmel ferdi. O da sadece insanlara değil, şefkati hayvanlara da geçerliydi. Onun için hayvanlara eziyeti yasaklamış dinimiz. Hayvanlara E, onların haklarına tecavüzü yasak kılmıştır. E, bunları bilmemiz lazım. Bu şekilde ifade edelim.
Evet. Teşekkür ederiz. Bir telefon bağlantımız var. Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam Şule Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Öncelikle buradan siz, e, size çok teşekkür ederim. Hocama şöyle bir soru soracaktım.
Biz teşekkür ederiz. Buyurun efendim.
Cimri, ins- cimri insanlar cennete girecek mi? Şimdi şu hale gelmiş insanlar. Komşunun komşudan haberi yok. Benim eşim yirmi yıldır rahatsız. Şu anda inanır mısınız? O kadar muhtaç durumdayım ki elektriğim kapanacak. Her yani bakkallara borçlarım var. Yiyecek ekmeğe muhtacım. İnanır mısınız?
Evet. E, sorunuzu ben yönelteceğim arkadaşlara, hocamıza. Afiyet diliyoruz, sıhhat diliyoruz efendim. Hayırlı akşamlar. Evet muhterem hocam. Şule Hanım.
Evet, Rabbimizin bizlere lütfettiği şeyler, lütfetmedikleri şeyler, esirgedikleri şeyler, verdiği hayat, sağlık, vücut nimeti, görme, tatma, konuşma, düşünme nimeti, varsa çoluk çocuk, evladı iyal, aile, efendim mal, bunlar hepsi Rabbimizin bir nimeti, ikramı, ihsanı ve bir imtihanıdır, bir sınavıdır.
Hı hı. Hı hı.
Verir, şükrünü ölçer, kısar, vermez, verdiğini bazen geri alır. Veren o, alan o. Nedir senden çıkacak dedi. Bizler hepimiz bir emanetçiyiz.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, verip aldığı veya vermediği veya çok az verdiği e, kimseler de sabır imtihanından geçiyor. E, bunlar da düşen elbette bu zor durumdan kurtulup helal daire içerisinde kalıp rızkını aramaktır. Hem kendi maişetini, çoluk çocuğun nafakasını temin için çabalamaktır.
Evet.
Elbette Allah rızka kefildir, razzaktır. Ee, buna imanımız sonsuz ama rızkını da arayacak insanlar. Karıncalar hiç duruyor mu? Hep çalışıyor.
Hep evet, evet hocam.
Yani kuşlar sürekli daldan dala, oradan oraya e, rızıklarını arıyorlar. İnsan da işte kuşlar gibi, karıncalar gibi, arılar gibi çabalamalı, çalışmalı. Ama her e, ne kadar gayret de etse belki insan e, bir yere kadar nasibi o kadarmış. Olmuyor, olmuyor. E, bu insanlar da bir imtihan. Zenginler Allah'ın daha çok verdiği, rızkını daha genişlettiği kimseler için.
Hı hı.
E, ve o varlıklı kimselerin, zenginlerin, mal, mülk sahiplerinin e, mallarında fakir ve yoksulun da hakkı var. Ne yapacak? Onu görüp gözetecek. Komşusu açken tok yatan bizden değildir.
Evet.
E, ülküsüne sahip bir inancın mensuplarıyız. Dolayısıyla bu e, izleyicimizin de örneğinde olduğu gibi bir apartmanda bir çatı altında yaşıyor insanlar ama altında, üstünde veya daha birkaç kat üstünde, birkaç kat altında, birkaç bina ötesinde, sağında, solunda, arkasında, önünde böyle mustar insanlar var ama e, o iffetlerinden, onurlarından dolayı isteyemiyorlar.
İnsan onuru onları sail, dilenci, isteme pozisyonundan alıkoyuyor onları. Kur'an'da diyor ya, sen onları iffetlerinden dolayı istemezler, zengin zannedersin. İşte bunları bizim arayıp bulmamız lazım. Yani bu insanlar belki sessiz çığlıklarla e, feryat ediyorlar. Ancak Rablerine ulaşabiliyorlar. İşte onurlarından da bir şey isteyemiyorlar. Başta yakınları olmak üzere akrabaları ve binalarda olan komşular, diğer insanlar, bütün Müslümanlar bunların bu hallerinden dolayı sorumlu tutulacaktır. Kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim. İşte ciğerler yanmalı, o yanan insanların elinden tutup o yanan ciğer ve gönülleri onları söndürmeli ve feraha, serinliğe kavuşturmalı. Elbette cimrilik çok kötü bir haslet. Ee, insanlar efendim çalışsın, çalışıyor ama e, yine de bulamıyor mesela, değil mi?
Evet hocam.
Ee, dolayısıyla şimdi bu insanların elinden tutmamız lazım. Vermek lazım ki e, Peygamberimiz ben sadece dağıtıcıyım, veren Allah'tır diyor. E, o veriyordu e, ve bizim gibi diyelim ki efendim emeklilik günleri on yıl sonrası, yirmi yıl sonrası kendisini garanti altına alacak, çocuğunu alacak, torununu alacak. Peygamberi ahlaka baktığımız zaman e, ne yapıyor? Efendim bırakın bir yıl sonrasını, e, ertesi güne çıkacak e, bir buğday yok mesela. Arka arkaya buğday ekmeği yemediği günler olmuş. Sıkça Peygamber-i Zişan'ın. E ne yapıyor? Geleni veriyor. Suffa ehline veriyor. Kendisine isteyene veriyor. Kendisi aç kalıyor. İsa dediğimiz e, fakir muhtacı kendisinden isteyene ona veriyor. Kendisi hurmayla iktifa etmiş ama aç bir ilaçları düşünmüş. Elbette bu manada rivayetler vardır. Cimri insan, vermeyen insan, abid de olsa, çok ibadet eden, taat eden de olsa cennete giremez diye rivayetler var. Çok dikkatli olmamız lazım. Yani yani ben çok ibadet ediyorum efendim, namaz kılıyorum, zikrim şu kadar fazla ama e, vermiyorsun.
Cenab-ı Hak cimrilikten bizleri alıkoysun inşallah.
E, vermiyorsan Allah'ın sana ihsan ettiği gibi sen de Allah yolunda ihsan et diyor. E, dinimiz, Kur'an, Kerim kitabımız, Peygamberimiz e, vermeyi öğütlüyor. E, cennetin yolu vermekten geçiyor. E, cennetin anahtarı cömertlerin elinde denir, değil mi? E, onun için vermeye çalışalım ki e, bu da Allah'ın bir imtihanıdır. E, Mevla Teala, tekrar altını çizelim.
Buyurun.
Sizin mal, mülk ve imkanlarınızda, paralarınızda, altınınızda e, fakir, yoksulun bulamayan kimselerin hakkı var. Bunu zekatla, sadakayla, Allah yolunda infakla, bir ile değil mi? Bir yani.
Len tenâlul birra hattâ tunfikû mimmâ tuhibbûn. O sevdiğiniz şeylerden vermedikçe, infak etmedikçe birre, iyiliğe, takvaya ulaşamazsınız. Sadece namaz kıl, zikret, oruç tut ama İslam'ın öngördüğü sosyal sorumlulukları ihmal et.
Sevdiklerinden verme.
Yanındaki insan açlıktan ölsün. Bu İslam'ın istediği şey değil. İstemediği şey.
Evet. İnşallah şahsiyetli Müslümanlardan oluruz hocam.
İnşallah.
Allah razı olsun. Efendim Afyon'a uzanıyoruz. Ayşe Hanım telefon attığımızda. Alo.
Alo, iyi günler.
Hayırlı günler efendim.
Hayırlı yayınlar.
Teşekkür ederiz.
Ben hocama bir sorum vardı da şimdi ben çalışıyorum kendim yirmi senedir falan.
Evet.
Ondan önce mesela sohbetlere falan katılmıyordum. Kardeşlerimin yardımı ihtiyacı oluyordu. Onlara yardım ediyordum falan ama eşimin haberi olmuyordu. E şimdi bu yayınlarda da işte mesela ayrı bir şey yapmayın falan deniliyor ya. Mesela kardeşlerim ziyarete bile gelecek olsa eşim istemez, ben zorla senin ailenle de görüşmeyelim falan derim. Öyle kabul ettiririm. E şimdi bu durumdan da biraz tedirgin oluyorum da mesela ne yapabilirim? Hala aynı şekilde devam mı edeyim? Değişik yolunu da bulamıyorum. Biraz da hani eşlerin illaki haber olacak şöyle böyle falan deniliyor ya. Bu durumda ne yapabilirim?
Evet.
Bir hocama sormak istedim.
Hay hay yöneltelim inşallah hocamıza. Afiyet diliyoruz efendim. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Evet muhterem hocam. Ayşe Hanım'ın sorusuyla beraber bir iki soru daha var. Aslında birbiriyle ilintili. Onları da hemen aktarayım size. Eşlerin birbirine itaati ne kadar olmalı? Ee, Bir hanım kocasının ailenle görüşmeyeceksin sözüne itaat etmeli mi yoksa etmemeli mi? Bu üç soruyu birbirine e, bağlayarak cevaplandıralım inşallah.
Evet, İslam'ın e, öngördüğü aile fertleri birbiriyle çatışan, çekişen, kavga eden, sinir harbi içerisinde bulunan değil. Birbirine sevgi, muhabbet, aşk ile bağlı, e, eşini seven, e, eşini sayan, onların hak ve hukukunu gören, gözeten, kendi yediğinden yedirip giydiğinden giydirecek e, aile bireyi, aile ferdi, aile reisi olmalı.
Hı hı.
E, dolayısıyla meşru ölçülerdeki emirlere elbette itaat edilir. Gayrimeşru emirlerde annesi de olsa itaat edilmez malumunuz.
Evet.
Allah'a isyan konusunda hiçbir varlığa itaat olmaz. Kocaya da itaat olmaz. Ama koca da eşinin hakkını, hukukunu görüp gözetmeli. Peygamberimizin üzerinde hassasiyetle durduğu konudur bu. Siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız diyor.
Onların hukukunu, haklarını korumayı size özellikle salık veririm diyor. E, dolayısıyla onlara e, gereken ihtimam, itina, özen gösterilmeli. Dinimizin öngörmediği, Peygamberimizin razı olmayacağı, Allah'ın hoşnut olmayacağı şeyler istenmemeli. Şimdi mesela her gün geliyor diyelim ki Allah korusun da e, haram şeyler istiyor koca. Bana içki sofrası hazırla. E şimdi böyle harama hizmet eden, harama getiren değil mi? Dinimizde e, lanetlenmiş.
Evet.
Böyle şeylere elbette e, prim verilmemeli. Helal olan alanlarda emirlerine itaat edilir. Ve eşler birbirine emanettir. Birbirleri için örtüdür. Bunu e, dikkate almalılar. Ve akrabalarıyla ilişkilerini kesmesine de e, böyle vesile olmamalı koca. E, bir kadının, bir bayanın, evli bir bayanın haftada bir gün fıkhen e, ailesinin yanına gitme ve orada kalma, geceleme hakkı var. Buna mani olamaz. E, böyle şeyler yapmamalı. Veya kişiyi kendi günaha sokmuyorsa tabii, diğer akrabalarına, e, onlarla ilişkisini kesmesine de e, böyle vesile olmamalı.
Hı hı.
Sıla-i Rahim dinimizin emridir. E, ama belli bir çerçeve içerisinde e, alakayı kesmeden e, dinimizin meşru gördüğü çerçeve içerisinde tesettüre, adab-ı muaşerete, İslam edebine riayet ederek tabii bunlar e, temin edilecek, sağlanacak. E, dinleyicimizin, izleyicimizin sorusunu ben tam alamadım.
Hocam o da buna mukabil bir soruydu. Ee, akrabalarımla görüşme noktasında problemler yaşıyorum. Eşimin izni olmadan görüşmeye devam etsem dinen problem var mı? Yoksa e, bu şekilde devam edeyim mi? Onun haberi olduğu zaman problem oluyor diyor.
Evet, tabii insan e, evlendiği andan itibaren eski akrabalarını, eski akrabalarını, yakınlarını e, unutacak, onları alakayı kesecek diye bir durum yok. Yani bu dinimiz de bunu emretmez. İnsan elbette e, evlenmekle birlikte mevcut akraba, yakın dostlarına daha yenilerini de katmış olur. Nikahta keramet var değil mi? Dün size yabancı olan kişi şimdi akraba oldu.
Yani eşlerin evlenmesi değil, buna mukabil ailelerin de evlenmesi söz konusu.
Tabii eşlerin. Tabii yani kesemeyiz.
Burada ilişkiyi kesemeyiz yani.
Dolayısıyla tesanüt ister İslam dini. Nasıl ki namazda saflar birbirine böyle mürtebit bağlı, düzgün olacak. Hayatta da insanların böyle safları birbirine e, bağlı, mürtebit bağlı olacak ve Müslümanlar tesanüt ve dayanışma içerisinde olmaları gerekiyor. Kur'an, sünnet bunu istiyor. E, bir koca hanımını yakınlarından ilişkiyi kesmesini isteyemez dinimizde.
Yani çok açık, aleni bir böyle e, bir anormal bir durum olmadığı sürece elbette insanlar yakınlarıdır, kan bağıdır. Dolayısıyla onlara da gidecektir, gitmesine mani olmamalı diyelim.
Evet inşallah. Muhterem hocam vaktimizin sonuna geldik. Son söz sadedinde dua mahiyetinde bize birkaç kelam eder misiniz?
Evet. Rabbimiz bize dünyada güzellik, iyilik versin.
Amin.
Rabbimiz bize dünyada hayırlar ihsan buyursun.
Amin.
Sağlık, sıhhat versin. Hasta bekleyen kullarımıza, kullarına Mevla şifalar versin. Dertlilerine deva, borçlarına edalar versin.
Amin.
Ee, bizi istikametten, imandan, kendisine itaatten, Peygamber-i Zişan'a tabi olan, ona layık ümmet olma şerefinden ayırmasın inşallah diye dua edelim inşallah.
Amin inşallah. Hocam verdiğiniz cevaplar için hasreten teşekkür ediyorum. Mevla Teala sizden, sizi yetiştiren anne babadan ve hocalardan razı olsun. Değerli dostlar, vaktimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte Dost T V ekranlarında ve Dost F M radyolarında buluşmak duası ve ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Mevla Teala merak ettiklerine daima doğru cevap bulanlardan eylesin. Hayırlı akşamlar efendim.